Esnaf Odası seçimlerimiz devam ediyor. Öncelikle yeni seçilen arkadaşlarımıza arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Ee, siz de tabii Şoförler Odası'na tekrar seçildiniz. Sizi de tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Aslında e, tabii şu anda gündemimiz esnaf. E, Türkiye'de hem e, zincir marketler nedeniyle, üç harfler nedeniyle hem de ekonomik koşullar nedeniyle, son gelen zamlar nedeniyle esnafımız zor günleri geçiriyor. Üstüne de bir de hemen yanı başımızda bir savaş çıktı. Onun da etkileri önümüzdeki dönemlerde olacak. Ee, enflasyon açıklandı biliyorsunuz. Ee, ama e, bu gelen, akaryakıta gelen e, son zamlarla bugün gelen zam hariç e, enflasyonun önümüzdeki ayda daha da artacağı gözüküyor. Çünkü enflasyon hesaplarında akaryakıtın önemli bir ağırlığı var. E, yani e, önemli oranda enflasyonun artacağını, artacağını bilmek için müneccim olmaya gerek yok. Önümüzdeki ay e, üç haneli enflasyon e, bizi bekliyor. Aylık iki, iki haneli enflasyon bizi bekliyor. Tabii bu e, Türkiye ekonomisi e, biz iki bin on sekiz yılında e, illere çıktık milletvekilleriyle birlikte. Bir ekonomik krizin ola-, olacağını, olduğunu, buna önlem alınması gerektiğini e, sadece muhalefet ederek değil, önerilerimizi de söyleyerek e, hem hükümete hem kamuoyuyla paylaştık. Maalesef bu anlamda tedbir alınmadı. Bu, bu tedbir alınmadığı için de bugünkü dönemi yaşıyoruz. Bir pandemiyi de hep birlikte geçirdik. E, ve esnaf maalesef e, kötü günler yaşamakta. Bizim de esnafla ilgili biliyorsunuz esnaf masamız var bizim. Benim başkanlığımda oluşturan bir esnaf masamız var. Türkiye'deki bütün esnafları, esnaf odalarını gezmeye çalışıyoruz. Parti politikalarını oluştururken mutlaka esnaf odalarımızın görüşünü alıyoruz. Onların söylemiş olduğu şeylerle bir politika oluşturmaya çalışıyoruz. Bütün esnaf odalarımızın ortak talebi Esnaf Bakanlığı'nın kurulması. Biz de e, programımızda Esnaf Bakanlığı kuracağını, kuracağımızı söylüyoruz. E, yapacak ilk seçimde iktidara gelirsek yapacağımız ilk şey esnaf masasını, affedersiniz, Esnaf Bakanlığı'nı kurmak olacak. Ayrıca esnafa sicil affının getirilmesi e, gibi meselelerde e, gündemimizde bizim. E, yine esnafın e, hem e, kredi kooperatiflerine hem de e, Halk Bankası olan borçlarının faizlerini sileceğimizi de söylemek istiyoruz. E, ayrıca bu zincir marketler meselesinde e, kamuoyuyla da paylaştık, paylaşacağız da. Zincir marketler konusunda, üç harfler konusunda bir düzenlemeyi mutlaka getireceğiz. Hem nüfus sınırlandırması, e, nüfusa göre hem sattığı malzemelere göre bir sınırlandırması, sınırlandırma getirilmesi şart. Ayrıca e, metrekareye göre e, istihdam sağlanmasında gündemimize taşıyacağız. Biliyorsunuz zincir marketler e, Türkiye'nin her yanında e, bir e, anormal bir şekilde çoğalıyor. Art eskiden mahallelerde birer tane vardı. Şimdi her sokakta, hatta böyle köylere kadar girmiş durumda, birkaç tane girmiş durumda. Ee, esnafla, esnaf bunlarla rekabet etmesi mümkün değil. Ayrıca bunların kent ekonomilerine, şehir ekonomilerine de bir katkısı yok. Burada alınan vergiler direkt başka yerlere gidiyor. Ee, birçoğu da, birçoğunun sahibi de çok uluslu fonlar. Fon, fonlar o nedenle mutlaka bir düzenleme getireceğimizi söylemek istiyoruz. Hem esnaf artan e, prim nedeniyle hem gelen zamlar nedeniyle hakikaten zor durumda. Esnaf şu anda dükkanında, kendi dükkanında kiracı olmuş durumda. Elektrik fiyatları ilk kez e, kirayı geçmiş durumda. Bununla ilgili de mutlaka bir tedbirin alınması gerekiyor. Hele hele hem şoför esnafının hem servis esnafının hem de halk otobüsü işletenlerin dertleri çok daha büyük. E, taşımalı sistemde e, yolcu taşıyan e, insanlar yedi lirayken mazotu ihale aldılar. Şimdi yirmi iki liraya dayandı mazot. E, maalesef bir yüzde on zam verildi. Burada mutlaka e, değerlendirmesi gereken bir konu. Yakında öğrenci taşıyacak minibüs kalmayacak. Yakında öğrenci taşıyacak minibüs kalmayacak. Ayrıca bu kentteki halk otobüslerinin e, biliyorsunuz altmış beş yaş üstü çeşitli engellerin, e, engellerin, polislerin vesaire ücretsiz biniyorlar ve bunlar da maalesef sadece bin lira karşılığında, aylık bin lira karşılığında otobüslere biniyorlar. Devlet halk otobüsü esnafının üzerinden e, var, iyilik yapamaz. Yapıyorsa devlet kendisi yapsın. Mutlaka bunun da bir sınırlandırmayla, bu bir düzenleme yapılarak bu ücretlerin, bu şoför e, halk otobüsü esnafının üzerindeki bu ücretleri devletin karşılaması gerekiyor. Bunu da belirtmek istiyoruz. Ee, hem elektrik zamları, hem e, doğalgaz zamları, hem e, akaryakıta gelen zamlar önümüzdeki günlerde daha da e, Esnafımızı etkileyecek. Şu anda baharı yaşıyoruz çünkü kış günü bazen buzdolabı çalıştırmıyorlar, klima çalıştırmıyorlar. Ama yaz olduğunda elektrik fiyatları çok daha artacak. Bunu da belirtmek istiyoruz. Maalesef enflasyonumuz da Türkiye'de, dünyada sekizinci enflasyonuz, Avrupa'da birinci enflasyonuz, en yüksek enflasyona sahip ülkeyiz. Neredeyse Avrupa'nın toplam enflasyonu kadar enflasyonumuz var. Ee, bu da üretimden kopmanın, üretimden yok, üretimden uzaklaşmanın sorunlarını yaşıyoruz. Türkiye ekonomisi yüzde on bir büyüdüğü söyleniyor ama tarımın yüzde iki küçüldüğü söyleniyor. Ee, bunu da belirtmek lazım. Ayrıca yeni bir yasa gündemde, bunu da Malatya kamuoyunun dikkatine sunmak istiyoruz. Bilimsel e, eğitim yapan, e, bilimsel e, üretim yapan e, işletmelerin e, inşaata açılması, e, onların da yok edilmesi kar-, karşı karşıyayız. Bunların başında da Türkiye'de en önemli e, kurumlardan birisi Kayısı Araştırma Enstitüsü. E, bunu da Malatya'nın kamuoyuna şimdiden sunmak istiyoruz. E, öyle bir şeyin e, kabul, yapılması kabul edilemez. E, biliyorsunuz son günlerde zeytinle ilgili düzenleme yapıldı. Aynı düzenlemenin e, bilimsel e, üretim yapan tarım işletmelerinde de yapılması planlandığını e, duyuyoruz. Bu kabul edilecek bir şey değil. E, Malatya'nın kayısının gelişmesinde, Malatya'nın tarımının gelişmesinde önemli bir yere sahip Kayısı Araştırma Enstitüsü. E, bunu da belirtmek istiyorum. E, ayrıca e, maalesef hem özelleştirme politikaları e, hem e, yanlış işleyen ekonomi e, bugün yaşadığımız sorunları e, karşımıza çıkarıyor. Hatırlarsanız iki bin on sekiz yılında şeker fabrikaları özelleştirilmesin diye benim başkanlığımda bir heyetle kırk beş gün boyunca yirmi dört şeker fabrikasını gezdik. Bunlardan birisi de Malatya Şeker Fabrikası'ydı. Ee, şimdi özelleştirilen birçok fabrika maalesef üretimi küçülttü, kimisi kapandı. Ee, ve artık şekere de ulaşmak zor. Malatya'yı biliyorsunuz, Malatya gibi şeker fabrikaları da şeker satışını eskiden kendileri yaparken Türk Şeker'e verdi. Türk Şeker de bildiğiniz gibi e, özel e, firmalara verdi. Malatya'da da aklın almayacağı bir uygulamayla karşı karşıyayız. E, bir milletvekilinin bulunduğu bir firma e, şeker satıyor. E, bunu da burada etik bulmadığımızı, doğru bulmadığımızı belirtmek istiyoruz. elli kilo şeker fabrikası elli kilo şeker satarken şimdi esnaf elli kilo şeker alamıyor. E, maalesef iki aracı konularak şekere ulaşabiliyor. Bu da burada e, söylemek isterim ki e, doğru bir yöntem değildir. Fabrikayı satmadılar. Şimdi şekeri e, bir başka türlü özelleştirdiler. Bunun da doğru olmadığını belirtmek istiyoruz. Umarım bu günler çabucak geçer. Esnafımızın tekrar yüzünün güldüğü günler hep beraber yaşarız. E, Türkiye önemli bir coğrafyada önemli bir ülke. E, hepimizin görevi e, Türkiye'nin refahı, Türkiye'nin gelişmesine katkı sunmak. E, ben tekrar başkanımız başta olmak üzere bütün üyelerini tebrik ediyoruz.
Başkanımızın, Sayın Milletvekilimizin esnafta uzak olmadı. Esnafın içerisinde olan bir arkadaşımız olarak bugün de Esnaf Sanatkarlar Odası'nı ziyaretinden dolayı kendilerine şahsım adına, oda başkanlarım adına yürekli teşekkür ediyorum. Her zaman dilin döndüğü kadar esnaf sanatkarın sorunlarını dile getirip il il gezdiğini hepimiz şahidiz. Ee, ki Malatya'da da e, değil, yani Türkiye genelinde gerçekte büyük bir pahalılık var. Yani gerçekte insanlar sıkıntıya. Herkes sadece esnaf değil, köylüsü, çiftçisi, herkes bundan muzdarip. İnşallah bunu ülkemizin de Sayın Vekilim de belirttiği gibi ülkemizin etrafı ateş çemberi. İşte Ukrayna-Rusya savaşının bir arasına girmesi, bunun dünyanın ekonomide büyük zorluk çekeceğini, en büyük zorluğu da Türkiye çekeceğini, İşte dün bir şekerin, bir ayçiçeğin kısıtlamasında insanların kıtlık olacak gibi saldırması, bu da gerçekte zenginlerin iştahını kapatıyor. Bizim istediğimiz şu, Türkiye'de pek fazla kıtlık olmaz, herkes şunu iyi bilmesi lazım. Yani beş kilo yağ lazımsa yirmi kilo, otuz kilo almasın, kucaklayıp çuvallarına gitmesinler. Ee, ben bütün halkımızda bunu bekliyoruz. Tabii bu ülke bizim, hepimizin ülke. Ülkede hep beraber bu sıkıntıları aşmaya mücadele vereceğiz. Hep beraber iktidarıyla, muhalefetiyle bu zorlukları aşacağız. Türkiye çok zorluk gördü, çok zorluk aştı. Ama akaryakıta gelen zamlar her şeye geliyor. Akaryakıt gerçekten taşımacı, taşıma yapan esnafları, şahsının nafakasını, çocuğun nafakasını kazanan insanların artık belini büktü. Sadece bir yakıt değil. Bugün lastiğinde tutun tamirine kadar her şeyin yüksek olduğunu, asgari ücretinde daha yükseldiğini, insanların bir insan çalıştırma altı yedi bin liraya kendilerine maliyeti olduğunu, ee, burada e, biraz bu zamlara artık dur demek lazım. Türkiye'de bir kontrolsüzlük var. Bunu Sayın Vekilime de söylüyorum. Yani bunu işte kontrol edeceğiz, işte birimler kuruldu, şunlar kuruldu ama olmadı. Bu belediye zabıtasıyla da bu işin çözüleceğine ben inanmıyorum. Çünkü yıllarca söylüyor. İşte raflarda görürsünüz, her gün raftaki fiyat ayrı, kasadaki fiyat ayrı. Bunu alan vatandaşlar söylüyor. Bunu bütün insanların sıkıntı çektiği bir dönem yaşıyoruz. Ee, İnşallah bunların iyi olacağını, bizim buranın partiler üstü olduğunu, biz yanlış bulduğumuzda her yerde söylemek bizim boynumuzun borcu. Malatya'da Sayın Vekilim de değindiği bir şeker var. Şeker iki bin yirmi ikinin ikinci ayına kadar vatandaşımız, esnafımız, arıcılarımız, bütün insan. Çünkü şeker bütün Malatya'ya lazım. Sadece esnafa değil. Bugün Malatya'da işte reçel yapanları, evine sütlaç yapanları vatandaşa birey olarak da hepimize lazım. İnsanlar torbayla bir şeker alırdı, bir sene geçinirdi. Fabrikada Bunu satardı ama şimdi bir baktık ki bugün iki yüz elli dört liraya fabrika satışı var. Ama dün marketlere baktım, dört yüz elli lirayı bulmuş marketlerde. Ee, ben bunu söylediğim zaman bizi biraz abarttığımızı söylüyor. Bu şekerin torbasını beş yüz liraya geleceğini, şekerin yakında on lira olacağını. Ama biz şunu söylüyor ki ya bir firmadan bir firmaya, bir firmadan bir firmaya aktarmayın. E işte Cumhurbaşkanımızın da bir söylemi var değil mi? Cumhurbaşkanı diyor tarlada sofraya. Yani bir milletvekilimiz de çıktı işte reklamını da yaptı orada. Ama bugün duyduğuma göre ne yazık ki o, o fabrikanın açtığı mağazayı da kapatmışlar. Orada da satış yok. Satış direktmen bir firmaya verilmiş. Ee, artık o şirket midir, bayi midir bilemiyoruz. Ama bunda elini çekmeleri lazım. Bu Malatya'nın malı. Üreten biziz, getiren biziz, çamurunu çeken biziz, sıkıntıyı çeken biziz. Ama arada e, böyle bir yüksek fiyatla Melek'te. Şimdi Sayın Vekilim bakın burada siz de kapanla kapanacağı zaman özelleştireceğiz çok mücadele verdiniz. O zamanki AK Parti milletvekilleri de çoğu mücadele verdi. Bayram e, Başkanımız vardı, çok mücadele verdi. Nuri Başkan vardı, e, halen e, şeyde sendika başkanımız. Gerçekten çok büyük mücadele. Bizler çok mücadele verdik. İşte bir Sümer Bank'ın bir tekel bank, fa-, fabrikasına bir bakın. Hepsi aynı şeyde. Şimdi siz iki yüz kırk bin liraya sat, iki yüz elli dört bin liraya satacaksınız. Dışarıda bu şeker beş yüz bin liraya satılacak. E, fabrika ne yapacak? Haliyle zarar edecek değil mi? Yarın siyasi, siyasi organların hepsi işte muhalefete, ana muhalefeti, iktidarı diyecekleri bu kitler zarar etti, bunu satarım. Bu bakın üretimde Türkiye'nin en büyük sıkıntı çektiği üretim. Üretim olmadan bu işin başarılması mümkün değil ama girdilerin çok fazla olduğunu, e, bu şekerin mutlaka geri tekrar halka satılması, fabrika eliyle satılması. E, biz e, vatandaş olarak, esnaf olarak ben şunu söylüyorum. Biz torbasını dört yüz bin liraya almaya razıyız. dört yüz elli bin liraya almaya razıyız. Bize versinler. Biz şekerimizi fabrikada alan, fabrikamız satılmasın. Fabrika zarar etmesin. Yazıktır, günahtır. Bakın bu Malatya'nın e, temel, Malatya'nın ne bileyim işte Malatya'nın tek elinde kalan milli değer bu. E, TİGEM öyle oldu, öbürü öyle oldu. Bunlar da inşallah e, yukarıda Sayın Cumhurbaşkanımıza yetişebilsek, bunları anlatabilsek belki bir çözüm yaparız ama e, ona da pek e, müsaade etmiyorlar mı? Artık ulaşmamız mümkün değil. Çünkü Cumhurbaşkanı kendini bir daha tekrarlayayım, kendinin sözü var. Şunu söylüyor: tarlada sofraya. Ama bugün tarlada sofraya değil, tarlada elden ele değişip yüksek fiyatla halka satılması kabul edilir bir şey değildir. Ben hiç kimseyi suçlamadım, hiç kimseyi yapmadım. Benim hakkımda ileri geri konuştular, şunu yaptılar. Ben ben asla ve asla, Sayın Vekil de burada, asla ve asla bir yerde gözüm yok, siyasette gözüm yok, hiç yok. Hiç yok.
Bunu herkes bilsin. Halen ben söyleyeyim, kimse <laughs> inanmıyor. Diyor ki yok bunun buna rahatı. Ben Malatya'nın, memleketin hakkını savunmak, siyaset mi yapmak? Memleketin e, satılan yerlerine karşı durmak, fakir fukaranın hakkını korumak. Ya Allah aşkına bunun siyasetle ne ilgisi var? Ben de seçimle geleyim. Yani burası da bir siyaset. Ben burada siyaset yaparsam benim yukarıda siyaset yapmama gerek yok. Ama ben şunu herkes iyi bilsin. Yanlışa her zaman karşıyım. Bu Veli Ağbaba da olur, bu başkası da olur. Yanlış yaptığınız zaman milletvekiller size sesleneyim. Malatya'nın hakkını korumak boynumun borcu, esnafın hakkını korumak boynumun borcu. Ben bunu her zaman koruyacağım. Karşınızda çıkıp çatır çatır konuşacağım. Bu can bu bedendeyken bu milletin, bu esnafın, bu vatanın, Malatya'nın hakkını savunmak boynum borcu. Hiçbir yerde gözüm yoktur. Milletin iradesine güvenim. Milletin iradesi beni buraya getirmiş, esnafın başına koymuş. Elimde geldiği kadar esnafımı Malatya'ya sahip çıkacağım. Bunu da kimse bana çok görmesin, asli görevim. Benim siyasette gözüm yok. Herkes rahat etsin, kimse sancılanmasın. Ben yoğum siyasette. Açık söylüyorum. Tekrar Sayın Vekilim, esnafı ziyaret ettiğinizde, Esnaf Sanatkar Odası'nı ziyaret ettiğinizde dolayı bütün ekibinde, il başkanımız da, bunlar da hepsi esnaf. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.